Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimle birlikte vs atacağız. Takipçim benim I D'm olmuş. Onunla birlikte vs atacağız. Şöyle başlamadan önce bir emojimizi atalım. Şimdi hangi karakter diyelim. Bakalım hangi karakteri seçecek. Piper. Tamam, okey. Şimdi Piper alacağız. Hmm, bunu. Bir dakika. Bunu bunu. Tamam. Hazır verebilirsin. Şimdi başlayalım. Evet. Şimdi atlamayacağım arkadaşlar. O atlayacak bence. Ha, o da atlamadı. Bir dakika. Piper da biraz iyi galiba. Hadi bakalım. Tamam. Allah geliyordur. Benim canım doğması lazım canımın. Seni gebermen lazım. Evet. Oh. Ama çok canım indiriyor ha. Öyle oyunda yavaş. Öyle oyunda çok kızgınsın. Aksesuarını attı ya, hemen öldürdü. Benim bir aksesuarım var. Onun kaç aksesuarı kalmıştır bilmiyorum. Saymadım şeyini. Hop, Piper da iyi galiba. Abi. Öleceğim yemin ediyorum. Takipçim çok güzel oynuyormuş. Helal olsun, ne diyeyim. Aa, ne yaptım? Ya yanlışlıkla oto bastım. Hayır ya arkadaşlar ya. Oto bastım ya. Adamı algılayamadı galiba. Uy tamam. Şimdi bir dakika. Çok dikkatli oynamam lazım. Şimdi. Hayır. Gel. Gel buraya. Tamam. Eğer atlarsa direkt ultiyi çakacağım. Atladı. Tamam. Evet, ilk turu ben aldım. Evet, şimdi karakteri ben seçiyorum. Colt. Evet, şimdi Colt'u alalım.
Yo aha, arkadaşlar rezil oldum diyor. Yok ya, niye rezil olsun? Yok. Rezil olmadım. Daha ilk tur. Tamam. Bakalım Colt deneyebilecek mi beni? Şimdi bu sefer atladım hadi. Ha bak o da atladı. Tamam. Arkadaşımız Piper da güzeldi bu arada. Tamam. Biraz internetim kötü oldu Allah, neden ki? Uzakta olduğum için galiba. Ya yanlışlıkla elim kayıyordur ya. Abim. İyi kardeşim, çok iyi oynuyorsun. Um, gebereceğim galiba. Galiba gebereceğim. Öl, ölmen lazım. Senin ölmen lazım. Hayır, oo, mermi geliyordu, mermi geliyordu. Hayır, doksan iki, doksan iki, doksan iki. doksan iki. Arkadaşlar bir dakika, benim canımı doldurmam lazım. Yoksa ben gerçekten öleceğim. Bir dakika. Sen ateş etmeye devam et. Sen ateş etmeye de- devam et. Hayır ya. Çok az canı kalmıştı, neyse. Tamam. Atlamadı Allah. Ya çok kötü çok kötü ulti attım. Ah. Mermim yoktu ya. Mermim yetmedi. Hmm. Ee, abim. Oh. Üzüldüm kardeşim. Tamam. Galiba interneti kötü, o emojiyi attı. Sen seç. Sir. Okey. Tamam sir. Hmm, bir sorum. Diğer hesapta çok güzeldi benim sorduğum. Bu hesapta biraz dandik.
Tamam. Arkadaşımızın profiline bakalım. Hmm, Surge'ü yirmi sekiz rankmış. Çok iyi. Beni yenebilir. Benim yirmi yedi ranktı. O kostümü çok güzel arkadaşlar bu arada. Tamam. Tamam. Arkadaşlar çok sıcak ya. No. Gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim. Gel. Gel. Hayır. Hayır. Oh, ölüyordum ben. Yemin ederim ölüyordum. Çok sıcak ya. Ali kardeşim, Surge baya yüksek de. Gerçekten hakkını veriyorsun. Arkadaşlar çok sıcak ya. Yemin ederim çok sıcak. Hayır, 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 hayır. Aa. Bir dakika, benim atlamamam lazım. Vay, orada beni bekliyordun değil mi? Abi. Gerçekten arkadaşım, arkadaşımız çok iyi oynuyor. Milyon piştim burada. Allah. Hayır. Ya öldüm. Sonuçta gerçekten hakkını veriyor, çok iyi. Yalan yok. Hayır, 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 hayır. Sen şu an gebermen lazım ama. Nasıl gebereceksin işte? Hayır. Arkadaşlar hayır, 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 hayır. Ama hakikaten çok iyi oynuyor ya. Hiçbir şey diyemem. Gerçekten hiçbir şey diyemem. Yapıyor ya. Helal olsun. Çok iyi. Çok iyiydi. Şimdi hangi karakter olabilir? Hmm. Ya üzüldü. Şimdi onun bakalım Leon'u var mı? Ha, varmış. Leon. Seçelim Leon'u. Hangisi olsa acaba? Bu mu? Bu mu? Hmm, köpek balığı olsun. Tamam böyle. Tamam böyle çok iyi.
Evet, hazır verebilirsin. Aa, skinlerimiz aynıymış. Leon'un ustaları onda çok iyi. Nasıl bu onları yapmış? Gerçekten büyük bir başarı. Aa hayır, yirmi bir canı kaldı. Sen şimdi görürsün. Aa hayır. Hayır, o da görünmez olmuş. Ya hayır, o da görünmez olmuş ya. <laughs> Ben de onun yanına gidiyorum. Kesin görünmez olacak şimdi. Ali oyunda. Evet, görünmez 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 biliyorum. Biliyorum, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şu an bir yerde o, biliyorum. Bir dakika, klonum. Nereye gidiyor? E bu çaldı. Ya ben görünmez oldu sandım. İyi ki bak klon çok işe yarıyor arkadaşlar gerçekten. O da adam olmadı da. Dın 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 dın. <laughs> Kızıyor ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya arkadaşlar o da görünmez. Ya. Gerçekten çok iyi oynadı. Ha. Like de verelim. Kaçta bitiyor demiş. onda bitsin. on. Bit, bitsin. Sen seç. Şimdi. Tamam, şu an galiba beşinci turdayız yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. yedi. Ya bir de video ne zaman yayınlanır diyor. Tamam, yedi olsun. Video çektiğimi biliyor da. Tamam. Bir maç daha.
Sen seç. Bir maç daha atalım, sen seçsin. O seçsin yani. Bu maçtan sonra video bitsin. Hadi seç. Hadi bakalım seçsin. Uzun bir şey galiba. Dyna. Oo Dyna. Tamam, okey. Dyna, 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 dede, Dyna, dede, Dyna, dede, Dyna, dede, Dyna. Evet arkadaşlar, şimdi Dynamike. Gel buraya. <laughs> Dyna delinin gücü. Dyna dede, Dyna dede, Dyna dede. Bam lan. Aa! Hayır. Gel buraya. Senin buraya gelmen. Ah, öldürdüm. Tamam. Şansım oradaymış. Gel. Gel. Gel buraya. Hayır. Bunu da yenilmeyeyim. Hayır, çok vuruyor. Aha, aha, gebereceğim. Vallahi gebereceğim arkadaşlar. Canımı iyice doldurayım. Tamam. Gelmen lazım. Abi senin gelmen lazım. Abi gebermiyor arkadaşlar. Vallahi gebermiyor. <laughs> Senin gebermen lazım. Gebermen lazım. Gebermen lazım. Oh be, şükür. Yemin ederim şükür. Gel. Gel buraya. Çok iyi oynadın ama gerçekten. Arkadaşımızı tebrik ediyorum ya. Çok iyi oynadı. Gerçekten çok iyi oy oy oy.
Neyse arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Arkadaşımız da gerçekten çok iyi oynuyormuş. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.